Dur biraz. Oh.
Elif merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Neredesin sen?
Parkta.
Park? Kork.
Evet, korkuyorum.
Yavaş, dikkat et.
Yazın bana tutunmak kimse.
Hadi. 1, 2, 3. <laughs>
Hadi başka yere bura.
Hadi.
Sen de. Oh. Oh.
Tamam.
Bak nasıl ben yukarıda.
Çok.
Sen küçük kadın.
<laughs> Evet, ben küçük.
Ama bu daha büyük bu.
Evet.
Oh.
Yavaş.
Oh. İki tane kadın, ben en yukarıda. Şimdi sen küçük.
<laughs> Evet, çok küçük.
İstiyorsun bakmak nasıl ben daha göstereceğim.
Tamam.
İyi. Opa.
Hoppa.
Şimdi daha.
Şimdi daha. Şimdi mavi.
Şimdi mavi. Şimdi daha ben bir şey göstereceğim.
Tamam. Dikkat et. <laughs> Akrobat. <laughs>
İyi. Oh, ya.
Hopla.
Gidin. İstiyorsun görmek nasıl ben burada yapacağım.
Tamam.
Oh, opa. Oh.
Hoppala, hoppala, hoppala.
Ay.
Hoppa.
Hoppa.
Yok. Şimdi başka bu da.
Elifçik bak. Çok güzel kaydırak, gidelim.
Şimdi gidiyorum.
1, 2, 3, 4. 4 tane kaydırak var.
Bir sayacağım ben. 1, 2, 3, 4. 4 tane.
4 tane.
Ben en büyük gideceğim kadar.
En büyük.
Bak orada.
Evet. Gidelim.
Beni orada evim. Şimdi göstereceğim. Bir sen çekiyorsun.
Evet.
Hadi buraya gel.
Oh, <laughs> ben korkuyorum.
Korkma. Sen aşağıda güzel biri.
Evet, tamam. Sen gidelim. Bekle, bekle. Bekle.
Bye bye.
Elif. <laughs>
Ben şimdi çıkacağım buradan.
Tamam. Elif. Neredesin sen? <laughs> Elif. Elif. <laughs> Ha, sen burada.
Yardım et. Yardım et. Yardım et.
<laughs>
Bana su yardım et.
Su.
Evet.
Eh.
Yardım et.
Eh.
Hadi.
Hadi, hadi. Çabuk, çabuk. Elifçik.
Almadı. Oh, görüyorsun. Oh. Oh, ya. Oldu.
Elifçik. Motorçik.
O saç piti.
Hayır canım, hayır.
Piti, piti bak.
Hayır.
Bak ben basıyorum. Gitmiyor.
Bak. <laughs> Bak.
<laughs> Şimdi çok güzel şaka var.
Çok güzel şaka. Aa, Elif. <laughs>
Bak ben üstüm soracak sana.
Tamam.
Gideyim.
Su?
Ben burada yok.
Evet, burada yok.
Ne oldu? Ben olmayınca çok mu yavaş gidiyor?
Evet.
<laughs> Anne sallamıyor değil mi öyle hızlı hızlı? Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı.
Yavaş.
Elif'in böyle korkması lazım. Aa, yapması lazım Elif'in. Nasıl yapacaksın Elif? Aa! Anne korkuyor ya seni sallamaya. Ama hamakta sallarken nasıl oldu Elif? Geçen gün ha? Cuk düştün aşağıya. Anne tam bana dedi yavaş dedi. Hop! Düştün aşağıya.
Dikkat et baba.
Ha, tam o zaman dedin tam. Tam sen dikkat et dedin, Elif cup düştü aşağıya. Uf yavaş.
Sen de beni ayak.
Ayaklarını yere değirme ama yerler çamur.
Sen de beni ayak dokuna.
Ben senin ayağını alacağım şimdi bak. <laughs> Ama çok kıpırdıyorsun, yerlere değecek şimdi ayakların. <laughs> Tuttum. <laughs> Bu sefer tuttum.
Tamam. Tamam.
Sana göre tamam bana. Oo, kirlendi ellerim Elif.
Hadi daha hızlı Sara. Hadi Sara.
Anne sallıyor, ben sallamıyorum ki. Anne de korkuyor.
Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı, daha hızlı.
<laughs> Hadi değ bakayım hadi. Aa! Değdin evet, bravo. Elif gelsene, şu arkada bir tane ağaç var, onu göstereyim.
Oho.
Arkadaşlara gel gel bir kere bak. Nasıl bir ağaçtır ya öyle. Bakar mısınız? Elif bakar mısın şuraya, nasıl bir ağaçtır? Görüyor musun? Oo. Kaç tane şey var gördün mü Elif? Dalları var. Kaç tane dal var Elif burada? Kaç tane dal var baksana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. <laughs> 16 tane yerden bitme kökü var.
Çok kocaman.
Çok değişik. Çok değişik bir ağaç Elif. Şuna bak. Alo, neredesin?
Burada.
Merhaba.
Oh, merhaba. Merhaba, ben buradayım.
Dikkat et ama. Yukarı çıkacaksan dikkat et.
O da, o boya.
He?
O boya.
Olur da yani işte dikkat ederek çıkarsan olur.
O da.
Veya anne yardım etsin. Çok değişik bir ağaçmış Elif bu ya.
Burada mantar var.
Mantar nerede? Oo, nasıl bir mantar olmuş, şuna bak Elif.
Bu kim?
Mantar.
Kim?
Daha yeni oluyor mantar.
Bye guys.
Mantar, beyaz mantar.
Ha?
Beyaz.
Aa, orada da var bak bir tane mantar. Kesilmiş yerlerinde çıkıyor mantarlar. Güzel bir ağaçmış değil mi Elif? Hadi parka gidelim.
Bu bura çıkma.
Demin çıktın işte, yeter artık canım. Hadi gidelim parka.
Hayır bura.
Oynayalım. Ne fark eder, aynı hepsi.
Dur, ben bir şey orada gideyim.
Ne gördün? Ver bakayım. Tamam, daha yeni düşmüş. Kirli değildir, al.
Bir. Bak.
Tamam, yerleri karıştırma yerleri. Hadi gidelim. Gel. Gel gel bak Elif ne buldum burada. Bak gidiyor, kaçtı. Alo gel be. Anam çok kötü bakıyor Elif. <laughs> Var ya, korkuttu beni. Baksana. Amca niye öyle ters ters bakıyorsun ya? Biz kötü insanlar değiliz. Gel. Niye öyle kötü baktın? Kızma canım, gel. Gel bir seveyim ya, gel. Piş, piş. Gel gel. <laughs> Karar veremedi Elif. Biz kötü müyüz, iyi miyiz karar veremedi.
Evet.
Siz burada oynadınız mı Elif?
Evet.
Hı? Güzelmiş burası da, büyükmüş. Sen kendine çok değişik bir oyuncak buldun şimdi. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Ben seçmiyorum.
Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir öpücük gönder. Elif şimdi çok meşgul. <laughs> Yerleri temizliyor.